Tek başına bakmak delilikmiş. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun sosyal medya hesabına konuşan Hazalkaya, oğlum Fikretali'yi ilk 2 ay hiç yardım almadan büyütmeye çalıştım. Delilikmiş. Çocuk tek başına büyütülecek bir şey değil. Kadınlara destek almadan çocuk bakabilmelisiniz baskısı çok yanlış. Yaptığımı yapmayın. Tek başınıza çocuk bakmaya çalışmayın dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.